Bu arada Fit Yemek mutfaklarına yeni bir şef daha geldi arkadaşlar. Şef Tali. Fit Yemek'ten merhaba arkadaşlar, ben Emre. Yeni bir tarif videoma hoş geldiniz. YouTube aleminin yakışıklı, güzel, fit insanları. Şimdi ne yapacağız? Chia ile bir puding yapacağız arkadaşlar. Chia tohumuyla. Chia tohumunun olayı ne? Bir defa besin değerleri mükemmel. Hani birazcık çok abartılıyor ama abartıldığının bir yarısı kadar gerçekten mükemmel diyebilirim ben de. Hem doymamış yağ açısından zengin, hem karbonhidrat açısından zengin, kaliteli karbonhidrat içeriyor, hem protein içeriyor. Yani sağlıklı beslenmek isteyen veya spor yapan herhangi bir bireyin isteyebileceği hemen her şeyi barındıran bir besin. Bunun en büyük özelliği bir de tatlı falan yaparken böyle içine sıvı bir şey çektiğinde jöle kıvamına geliyor. Ve bununla böyle güzel pudingler hazırlayabiliyoruz. Hem de şeker içermediği için bayağı 10 numara tatlılar hazırlayabiliyoruz. Tabii şeker olmadığında tatlandırmak için muzdan falan yine faydalanabiliyoruz. Bunu kaseye koyacağım şimdi. Puding hazırlayacağım ben dediğim gibi. Burada yulaf ezmesi gibi hemen kasenin yarısını bununla doldurmayacağız arkadaşlar. Çünkü bu içine sıvı çektiğinde çok fazla şişen bir madde. O yüzden 3 yemek kaşığı kadar yeterli olacaktır. Çok fazla abartmaya gerek yok. Ben burada tek porsiyonluk hazırlıyorum bu arada. İsteyen arkadaşlar daha büyük bir kapta, daha büyük bir porsiyon halinde hazırlayabilir bunu. Bunu kasenin içine koyduktan sonra üzerine süt ekleyeceğim. Sütü ne kadar ekleyeceğim? Böyle bir çay bardağı kadar yeterli olacaktır aslında. Çok fazla eklemeye de gerek yok. Üzerine sütümü de ekledim. Şimdi gördüğünüz gibi bu böyle içinde kaldı bunun, bildiğin tohum gibi. Bunu birazcık karıştıracağım ben şöyle. Karıştırdıkça zaten böyle bir sütle temas anında böyle küçük fısır fısır sesler çıkarıyor. Hem de karıştıkça böyle şiştiğini zaten siz de hissedeceksiniz. Bunu böyle isterseniz elinizde yarım saat boyunca karıştırabilirsiniz ama öyle bir hammallık yapmak istemezseniz bunu buzdolabına atıp orada bekletebilirsiniz ki ben şimdi öyle yapacağım. Bunu birazcık karıştırdım. Bu arada bu pudingin temeli olacak. Asıl o kıvamı verecek şey bu süt ve tohum olacak. O yüzden şimdi bunu buzdolabına atacağım. En azından buzdolabında bir yarım saat kadar bunu bırakın böyle. İyice sütü çeksin, böyle bir şişsin. Ne kadar çok bekletirseniz o kadar güzel kıvam alacaktır. Hatta akşamdan yapıp sabah da bunu devam edebilirsiniz hazırlamaya. Şimdi ben bunu dediğim gibi buzdolabına atıyorum. Bir yarım saat sonra çıkaracağım. Sonra tarifin geri kalanına devam edeceğiz. Evet, yaklaşık bir saattir buzdolabında arkadaşlar bu chia tohumlarım. Ve gördüğünüz gibi iyice şişti. Hatta şöyle bir kaşıkla iyice kıvamına bakalım bunun. Kıvamı gerçekten oldukça yoğunlaştı, şişti böyle iyice puding kıvamına geldi yani artık. Üzerine meyve eklemeye ve birazcık daha bunu lezzetlendirmeye hazır hale geldi. Bunun bu arada daha böyle yoğun olmasını isterseniz süt miktarını birazcık daha azaltabilirsiniz veya tohum miktarını arttırabilirsiniz. Bu akışkanlık kıvamını kendinize göre ayarlayabilirsiniz yani. Şimdi bunu dediğim gibi birazcık daha süsleyeceğiz. Biz daha bunu lezzetlendirmedik çünkü. Şu an bu haliyle bile oldukça lezzetli bir şey bu. Ancak tabii ki Birbirinden güzel meyvelerimiz varken bunlarla bunu süslememek birazcık ayıp olur arkadaşlar. Ancak şeftaliyi doğramadan önce bunun üzerine ben birazcık rende Hindistan cevizi ekleyeceğim. O da gerçekten çok yakışıyor, böyle içinde süt içeren herhangi bir tatlıya ben çok yakıştırıyorum. O yüzden onu size de eklemenizi tavsiye ederim. Ve Hindistan cevizinin üzerine çok çok azıcık da tarçın ekleyeceğim. Hafiften bir tarçın aroması gelsin diye bunun miktarını çok az tutacağım. Evet, yeter. Şimdi de sıra geldi şeftaliye. Şeftaliyi hemen doğrayacağım ve içine koyacağım. Bu arada şeftali istediğiniz gibi doğrayabilirsiniz arkadaşlar tabii ki. Ben böyle kabuğuyla beraber küp küp doğrayarak yemeği daha çok sevdiğim için bu şekilde doğrayarak üzerine ekleyeceğim. Daha sonra iyice karıştıracağım tabii ki. Evet, iyice süsledik, güzelleştirdik. Yalnızca damağa değil göze de hitap eden bir tatlı haline geldi. Şimdi geldik işin en güzel kısmına. Ben sizin için bunun bir tadına bakacağım. Tadı çok güzel ama neye benzediğini tam böyle tarif edemiyorum. Yani Hindistan cevizi, şeftali, altındaki böyle birazcık nasıl diyeyim, çok değişik tadı var ya. Mutlaka yapın, deneyin ama hani bu tadı bir tatmış olun yani hayatınızda. Bu chia tohumuyla hazırladığınız o puding kıvamındaki tatlıdan bahsediyorum. Yapın, deneyin arkadaşlar. Yalnızca şeftali değil, dilediğiniz meyveyi kullanabilirsiniz burada. Özellikle muz kullanabilirsiniz. Çok yakışır, mükemmel olur. Ben bunu da bu şekilde yaptım. Genelde hep muz kullanıyordum tariflerde. Farklılık olsun diye şeftali kullandım. Bu arada tatlının besin değerlerini de aşağıya yazacağım arkadaşlar. Bu yaptığım şekildeki bir porsiyonun besin değerlerini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Aynı zamanda hem besin değerleri güzel hem de besin değerlerinin içeriği çok güzel kaynaklardan geliyor. Yani proteini, karbonhidratı, yağı hep güzel kaynaklardan geliyor. O yüzden dört dörtlük sağlıklı bir tarif arkadaşlar. Diyet döneminde de tüketebilirsiniz. Başka zamanda tüketebilirsiniz. Artık dilediğinizce tüketebilirsiniz. Deneyen arkadaşlardan tarif hakkındaki yorumlarını aşağıda bekliyorum. Kanala hala abone olmayan varsa şuradan abone olarak aramıza katılabilirler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.